Bu kim lan? Ananı! Altıma kaka yapacağım şimdi. Bu oyun kulaklıksız oynanmıyormuş. Ben demiyorum oyun değil. Derin. <laughs> Ulan ilk cümleden de. Sovarya'nın derin ormanları arasında bir cadı yaşıyor karanlıkta. Saf kötülük. Çok kötü şeyler oluyor. Hiçbirini çeviremedim doğru anda. Cadı avı başlar. Olay dinlemeyse ben oradayım dedim. Hiç ne olduğuna bile bakmadan tıkladım bu oyuna. Dinlemek güzel şey dedim. Enter ekledim. Az önce dediği şeyi mi de anlamam gerek? Silvey.
Silve.
Tis tis. Devomantis mi? Vemokan. Yok, ses tekrar dinleyebiliyor muyuz? Böyle bir amatörlük yapacağım zannediyorsan yıldır. Devoman. Devomantis.
Devorantis.
De, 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 Fio mu Fiyan mı? Fiyan bence ya. Kendime güvenmem gereken tek andayım abi şu an.
Fiam.
Fio mu?
Fio.
Vinctus.
Vinctus.
O, oldu. Ritüelleri tamamla mı? Lan cadının istediği bu değil mi? Ben niye bunu yapıyorum? Flash'ına odaklanmak için... Oo, neden flash'ımın şarjı gidiyor ben ona odaklanınca? Işığım kötülüğü yok edecek. Ve yol bana yol gösterecek. Olur abi. Burada bir şeylere ba- basmam, tıklamam gerekiyor mu sihirli sembollerin? Konsepte çok bayıldım bro. Enseme doğru fısılda bro. Ben onun ne olduğunu bulurum. O ritüele başlıyorum. Terra!
Terra.
Hı? Muta. Sangis. Aa, çok zor. Frigitus. F ya iki ya dört ama kafam bir kere bile tekrar dinlemeyeceğim. Bugünün challenge'ı bu. Frigidus dedi ya.
Frigidus.
Frigid. Ah! Yakaladın mı? İşte bu. Lan lan lan.
Işığımla odaklarım, yenerim kötülüğü ve an... O ses kim çıkarıyor? Oo, ses tasarımı olan oyunlarda ben hiç çok konuşmam bile ya. Benden süper commentate bekleme. Bravo! Gel lan buraya. Hayırdır? Işığım var lan benim. Uza. Bana hangi yolu kim tarif edecek de ben oraya varacağım? Doğru yer nere? Aha gördüm. Cadı hanımefendi, illa cadı kadın mı oluyor bilmiyorum ama ritüellerini tamamlamak için geldim buraya. Uzak dur lan benden. Kötülük! Seni büyülü sözlerle göndereceğim buradan inşallah, amin. Hadi bakayım. Carmen? Hiçbir şey anlamadım. Serfe Kuzan! Kötülük bir yerden geliyor mu oğlum? Uza lan. Gelme. Ster... Sterkus ya da Sarkus. Sterkus.
Stercus.
Est. Bala göte tutuyor hepsi est.
Est.
Bu oyunu benden soracaksın, tamam mı? Bu saniyeden sonra bu oyun adı her neyse ben... She has entered the woods derken hangi cadı, hangi ucu boşku çıkacak karşıma? Gözlerin hepsini yakacağım. Ee, çünkü ışığın ve hangi tanrının olduğunu bilmediğim bir güç yanımda. Aa! Bu ses. Bu kim lan? Ananı! Altıma kaka yapacağım şimdi! Benden uzak durun. Aa, ritüel. Ritüel gözü takip et. Kötülüğü yok et. Sihirli sözleri söyle. Sür git.
Surgit.
Olur olur olur, kim? Birileri geliyor mu? Pentesti değil, pestistir bence. Pesitium da değildir. Pestis lan. Pestislerim. Hiçbir şey anlamadım. Bir daha asla konuşmayacağım o bir şey söylerken. Peratur değil, pereta değil, perit değil, paritus. Sonlara doğru bir S duymuştum ama paritus gelsin.
Paritus.
Perit. Yapmamız lazım. Ben seni duyamıyorum ama o kozmik enerjinin bütün zaman algısının birlikte olduğu, yaşandığı o evrende senin bunları tahmin etmen benim işimi kolaylaştırıyor. Muşçasına yaşayacağım bu hayatı Perit.
Perit.
Oh yeah. Kan yağmuru. Cadının gerçek kudreti ortaya çıktığında ona gösteririm Allah'ın gücünü. Sen gene mi buradasın lan? Öl lan. Ananın. Arabacı yaptırma. Ben o Latinliğin zarafetini kullanacağım. Bir kere olsun kendimi tuttum. Ritüellerimi yaparım. Bu ses niye artıyor sürekli? Biri mi geliyor? Gel. Gel. Işığım var ya. Pilim bitmiyor. Uzayın abi.
Eksi.
Exi.
Malefik. Malefika.
Malefica.
Oy. E, Vincula. Bir saniye şunu yok edeyim önce. Kafamı sakinken yapmam lazım böyle şeyleri.
Ula.
Vokant. Vokatuma mı? Vo Vokant.
Vokant.
Oh yeah. Tom'a geri dön. Dönerim abi. Çok kolaydı lan bu oyun. Ama oo, ama ben önümü bile göremiyorum artık. Aleve doğru ilerleyeceğim. Bütün ritüelleri tamamladım. Geri yapmam gereken... Sorun yok. Sakin bir şekilde işlerimi halledeceğim. Ve yanlış yere gittiğimden eminim şu an. O yüzden ne yaparım? Labirentten kop gel düz git. Sollu sollu gel. Eğer etrafta bir ho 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 varsa da onların... Ulan bunlar beni yakar değil mi? Ben bunlardan uzak durmam lazım, tamam. Bunlardan uzak dur. Bunlar beni kovalıyor mu? Oynamayın. Aa burasıydı lan gideceğim yer. Tamam. Geldim işte burasıydı. Uza. Çıktım baba. Geldim baba. Güm. Oldu. Başardık mı? Başka yapmam gereken bir ritüel var mı? Oh tamam. Düz karanlık. Evrenin ve doğanın işleyişini tekrar düzene sokmakla beraber o cadının da işini bitirmişiz diyor. Ne öğrendiğini hatırla. E, e, a, eternum. Eter. Claudatur.
Laudator.
Oh yeah. Maledicta.
Maledicta.
Consumatur. Öldün mü? Öl artık. Bildiğim bütün kelimeleri söyledim, bütün duaları okudum. Ölen çığlıkları bile bugün kimsenin duymadığını söylerler. Belki o bir yerdedir. Geri dönmeyi bekliyordur. Abone ol ama like atmasan da olur. Herkes seni kolpalıyor. Like atlayan bütün YouTuber'ların seni kolpaladığını bilmeni isterim. Algoritmada hiçbir yeri olmayan bir şey yapıyorsun. Ama diyorsan ki ulan o kadar malzememiz var. Bir like'a tıklamak bu kadar zor değil. Ben yaparım, iki saniyemi harcarım diyorsan da öperim seni gelip.